Bizim hayatımız bir ayna ve bu hayat. Ve bizim bir hususi bir hayatımız var. Biz yaşıyoruz, devam ettiriyoruz. Yani hayatımıza başka insanlar giriyor falan. Bu bizim hususi alemimiz. Bu bizim küçük dünyamız diyelim yani. Ve bu küçük dünya, bu ayna bir gün kırılacak. Bir gün öleceğiz ve biz aynayız. Biz öldükten sonra hayat devam ediyor. Yani kıyamet kopmayabilir. Şimdi biz peki kıyamet kopmasından mı korkmamız lazım, ölmemizden mi korkmamız lazım? İkisinden de korkmamamız lazım. Çünkü bizim inandığımız üzere bir cennet var. Bir müminin cenneti var, değil mi? Bizim orada belki 80 yaşımıza geldiğimizde sevdiğimiz insanların %80'i, %90'ı çoktan o aleme göçmüş olacaklar. Ve sevdiğimiz insanlar, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, sahabeler ve onun altından giden, onun yolundan gidenler ve bizim etrafımızdaki insanlar hep oraya göçtüler. Göçecekler. Bizim asıl yurdumuz olan o yurda biz de göçeceğiz, değil mi? Peki bizim çalışmamız